Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta çok oyunculu bir e, server oynayacağız. Merhaba Arda.
Merhaba kanka. Hunger Games oynayacağız değil mi?
Aynen Hunger Games oynayacağız hemen şuradan. E, bu serverın ipini aşağıda vereceğim arkadaşlar.
Türk serverı.
Aynen Türktür. Gerçekten güzel bir server. Saklambaç da oynayabilirsiniz.
Aynen. Skyblock, Skywars. Kanki. Aynen.
Ona.
Aa, gidemiyoruz.
O arkadaşlar e, bu da olsun, biz videoyu devam ettirelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Arda'nın bir e, gördük.
Sevdiğim map var.
Yani sevdiği bir map.
Yanından kanki.
Yanındasın kanki.
Şu benim.
Tamam.
Ben rotama gidiyorum.
Tamamdır kanki.
Sen?
E, kanki ben e, tam senin arkandaki merdivene doğru gideceğim.
Tamam. Sen de biliyordun değil mi başka rota?
Aynen aynen.
Tamam.
iki, bir ve başladı.
Tamam.
Şafak diye birisi de e, önümüze geldi kanki.
Nasıl yani?
Şafak diye birisi de bizim ortamıza gidiyor. Senin ortana mı benim ortama mı bilmiyorum. Ha, benim ortama gidiyor.
Benim arkamda yok.
Lan taş kılıcı varmış lan şerefsiz.
Öldün mü?
Aynen sen de öl kanki.
Aa.
O zaman kanki o zaman sen devam et. Ben şey yapayım. Ee, de, de, ben ayrılayım, yeni bir server'a gireyim. Ee, şöyle. Ya arkadaşlar böyle kısa tutabiliriz. Yani pek pro değiliz değil mi kanki?
Evet.
Ha pro.
Öldür beni.
Kanki bildiğim bir yerdeyim.
Oo, biz orada çok kötü. on beş tane kapı.
Yok dokuz, sekiz, yok ya.
Kaçtı o?
beş, dört, iki.
Hayır, iki mi?
Başladı kanki.
Ya. Bir öldüm.
Diamond, diamond lan lan sadece çapa aldım ya, sadece çapa aldım. Lan bana vurma lan, bana vurma, bana vurma. Ha.
Kanki. Ben olmadığım için öldüm.
Evet sanki yani Arda ufak bir şekilde benden daha iyi. Üçe gir kanki. Ben de.
Bir kişi daha girince başlayacakmış.
Aynen.
Neredesin? Bak ben zıplıyorum.
Kanki yanındayım.
Ha, o benim, tamam. Ortaya mı gideceğiz? Ortaya gidelim.
Orta. Ee, İltop diye birisi de var. İltop.
Gidelim. Harika.
Dur T video çekiyorum yazacağım. Ben
Ben yukarı çıkayım. Ya çok kötü.
Ya. Tahta kılıç. Lan bana ya bana vuruyorlar ya.
Aynen. Oha ya.
Öldüm.
Yani evet arkadaşlar, pro değiliz. Değil mi kanki?
Aynen. Ya gir gir kanki ya.
Yok ben çıkmayacağım.
Ben sonra gireyim. Arkadaşlar Arda'yla aynı farklı farklı yerlere gitmek zorunda kaldık. Tembel okulu. Lan tembel ok. Tembel okmuş. Domon varmış. Domon. Somon gibi. Arkadaşlar bu başlayınca ben videoyu devam et. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son biriyle T M almıştım. Merhaba. O bana vur.
Kanki bana alevden çevre çıktı bende.
Tamamdır. Ee, hayırlı uğurlu olsun yani. T M, T M Olak diye birisiyle T M oldu. Ha lan oğlum oğlum bana demir kask attı.
Girmeden önce demişti sen bana.
T M Olak onu öldürüyor. Neyse ben T M Olak'tan uzaklaşayım.
Az önce de X'e girmeden sen bana oksaydı yanlış demiş değil mi?
Tembel ok. Ama gerçekten tembelmiş. Aa, burada crafting table var. Evet, işime yaramaz. Lan. Şey vardı, lav tuzağı. Yakalanmadım.
Lag'da kaldı.
Aynısı bana oldu. Ya kanki hiç chest mi olmaz ya?
Ben ne bileyim.
Ha. Ben tuzağa geldim sandım. Hiç, hiç, hiç kimse yok arkadaşlar. Ayrıca işte envanterim yok. Envanterim hiçbir şey yok. Sadece bir, bir kaskım var, o kadar.
O da adam parmağına sıkıyor.
Hı hı. Bak, kıza el kalkmaz diyor. Kalkar tabii yok. Arkadaşlar bu eli de bu eli de bitirelim, sonra da videoyu sonlandıracağım zaten.
Neyse bu videodan çekmem.
Çekeriz. Hatta şey için saklambaç.
Skywars.
Tam Skywars. Sen de zincir pantolon aldık arkadaşlar. Hmm, acaba buna tıklarsam.
Bu videodan sonra Skywars'a gelebilir. Değil mi kanki?
Hemen sonra.
Evet. Ben ilk soylarda kaldım. Bugün o yüzden çok video geliyor.
Acayip bir şey geliyor.
Aynen burada chest.
Yani birkaç gün sonra yanımıza bir arkadaşımız daha gelebilir. Değil mi kanki? Aynen.
Kadir diye birisi arkadaşlar.
Dışarıda gelir, daha çok eğleniriz.
Kanki zincir mi daha iyi altın mı?
Zincir daha iyi. Ben zincir diye biliyorum.
Ha, yarım arttırıyormuş. Dur, neyse geldi iyileştirme. Arkadaşlar böyle böyle video gelecek. Ayrıca Arda'nın ee, Arda'nın kanalı Kadir Arda Gaming diye bir e, Kadir Arda Gaming diye bir kanal. Onun kanalında da abone olabilirsiniz. Şurada ben şunu almışım. Almış. Aa, almamışım.
Çünkü yapmak çok işime yarar.
Aynen, chestplate benim çok işime yaradı. Ya bir de yay alsam çok tatlı olacak.
Kanki buradan buraya atlayayım mı?
Atla bence.
Zaten yanımda sizler var.
Arkadaşlar bu arada ancak on dakika çekebilirim yani. Şimdi yedi dakika olmuş.
Kanki ben deathmatch'teyim. Bir üç üç versus. Ya
Uuu.
Team. Please. Team.
Uuu.
Ya team. Team. Team.
Abi ne çıktı biliyor musun? Mayonez. <laughs>
Team. Team. Sen?
Kanki tuzak. Lan tuzak. Lan arkadaşlar ben bu tuzak biz ben deathmatch'e kadar gideyim, sonra videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, lan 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 lan
Arkadaşlar ben deathmatch'te kaldım, öldüm. Bana ikili tane yaptılar.
lan. Ya eh be.
Keşke ikili.
Neyse arkadaşlar videoyu da burada bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.